Evet arkadaşlar, sabahın köründe çıkan spoilerları işe gitmeden hemen önce video haline getirip sizlere yüklemek için müthiş bir çaba içerisine giriştim. Ee, o yüzden spoilerları gece değil de sabah göreceksiniz. Yani sabah derken öğlen saatlerine doğru yüklenmiş olur muhtemelen. Ee, gerçekten duygu yüklü bir bölüm spoilerı olmuş bu bin kırk ikinci bölüm One Piece'te. Ee, ve bence e, çok çok fazla anlam var arkadaşlar ya. Bu arada e, spoilerlar çıkmadan önce ufak minik tefek böyle spoilercıklar çıkmıştı. Bunu da e, bir kısa video şeklinde yayınlamıştım YouTube'da. Çünkü uzun bir video yapacak kadar fazla spoiler yoktu. Ee, sizler de bu One Piece'in güncel içeriklerinden haberdar olmak istiyorsanız, benim enerjimi seviyorsanız, One Piece videolarını, e, One Piece haberlerini benimle edinmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz on bin abone hedefimiz var. Ee, bunun için de like atarsanız, abone olursanız, e, bölüm hakkında, benim hakkımda, One Piece hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz hem bu yorumlarınızı cevaplarım hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca e, on bin kişide bir çekilişimiz var biliyorsunuz, böyle figürlerimiz. Bütün kıraathane videolarında görüyorsunuz artık. <laughs> Ee, yani bu şekilde bir şeyimiz var. Biraz çok fazla lafı geveledim. bin kırk ikinci sayı gerçekten, e, hoş bir sayı olmuş bana kalırsa. E, çok fazla yani bir şey olduğu söylenemez ama hoş bir sayı. Neden hoş bir sayı? Buna gelin işte. E, sayının adı kazananların özür dilemeye ihtiyacı yoktur. Şimdi bu konu gerçekten felsefik olarak çok değerli bir konu. E, Doffy Marineford Savaşı sırasında şöyle bir ifade kullandı. Ee, bu herkesin eşit olduğu bir savaş, herkesin eşit olduğu bir meydan. Biri iyi, biri kötü değil. İyi ve kötü kavramları manipülasyona açık iki kavram diyordu. Ve en sonunda da <laughs> adalet mi kazanacak? Tabii ki adalet kazanacak. Çünkü kazanan adalet olacak diyordu. Kazanan tarihi her zaman istediği gibi yazar diye bir kural vardır. Bu sayı da ona bir gönderme aslında ve, e, savaşın günümüzde, savaşın devam ettiği bir günümüzde Eiichiro Oda'nın böyle bir şey yapması bana kalırsa çok cesur bir hareket. E, kapakta Oven'in Vinsmoke kitabını Whole Cake Island'a taşıdığını görüyoruz.
Ee, ki bu bence e, yine anlamlı bir şey. Neden anlamlı derseniz e, Sanji hikayesinin devam ettiğini görüyoruz. Evet. X-Drake versus Cypherpol Bots. Tabii bir önceki sayının sonunda X-Drake'in uyandığını ve Cypherpol'e kafa tuttuğunu görmüştük. Drake Cypherpol'ün patronuna bir şekilde bıçağını saplıyor. Steps diyor. Ee, ve bu şeye dönüşüyor. Drake'in boğazında bir şigana dönüşüyor. Bu ne demek bilmiyorum. Ee, ama Drake'in bu savaştan <laughs> galip çıkamadığını görüyoruz yani. Drake e, Cypherpol'ün boss'unu tutmaya çalıştı ama tutamadı şeklinde yorumlanabilir bu. Evet. Ve geri kalan bütün sayı Kaido versus. Luffy. Kaido'nun üç yeni sarhoş modunu görüyoruz. Muhtemelen Kaido bir öyle bir böyle, bir öyle bir böyle Luffy'yi tokatlıyor arkadaşlar. Luffy de e, bir oradan bir buradan sürekli şey yapıyor muhtemelen. E, bütün gücüyle saldırıyor diye düşünüyorum. Luffy en sonunda Boundman'e dönüşüyor ve yeni bir atak kullanıyor. Atağın ismi Gomu Gomu no Over Kong Gun. Ve Kaido da yeni bir atak kullanıyor. Raiho Hakke. Şimdi burada çok güzel bir nokta var. Luffy yeni bir atak kullanıyor Kaido'yu yenmek için. Muhtemelen King Kong Gun gibi, sürekli sayfadan çıkıyorum neden bilmiyorum. King Kong Gun gibi daha büyük bir yumrukla, daha büyük bir güçle geliyor Luffy muhtemelen sürekli. Kaido da buna karşılık veriyor. Kaido'nun şimdiye kadar hiç yeni bir şey denediğini, güçlenme çabası içine giriştiğini, birisiyle adam akıllı böyle eşit bir savaşa giriştiğini gördük mü? Görmedik. Çünkü Kaido eğer birebirse Kaido kazanır denilen kişiydi. Ama burada Luffy'ye karşı Kaido'nun yeni bir atak kullandığını görüyoruz. Luffy gerçekten Kaido'ya keyif veren bir savaş yaşatıyor ve e, burada gerçekten güzel bir an yaşanıyor yani. E, İkisinde yeni bir atak kullanmasının sonucu. Ve sayının sonunda bir dakikalık o spoiler videosunda söylediğim olay gerçekleşiyor. Mutlaka göz atın. Mutlaka o videoya da göz atın. Çünkü ee, ben o videoda başlık altına şey yazmıştım. Bu spoiler gerçek mi fake mi şeklinde yazmıştım. Mutlaka o videoya da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Ne oluyor? Sayının sonunda Cypherpol'ün patronu ortaya çıkıyor ve Luffy'nin dikkatini dağıtıyor. Arkadan muhtemelen Luffy'yi Luffy'ye saldırıyor parmak tabancasıyla. İlk çıkan spoilerlarda öyle söylüyordu. Muhtemelen öyle oluyor. Luffy dikkati dağıldığı sırada Kaido bunu fark etmeksizin demiştim muhtemelen Luffy'ye yumruğu geçiriyor.
Luffy burada ağır yaralanıyor, gözleri beyaza dönüşüyor ve enerjisi bitiyor. Kaido şok oluyor arkadaşlar. Kalbi öylesine kırılıyor ki. Yani kendini öyle ifade ediyor. Kendini kalbim kırıldı şeklinde ifade ediyor. Çünkü Oden'le olanın aynısı oluyor arkadaşlar. Oden'le olan savaşı da bir şekilde eşit giderken, savaş Kaido'ya keyif veren bir haldeyken Kaido savaş dışı kalan rakibiyle karşılaşıyor. Hem de bir başkası tarafından. Şimdi burada Kaido nasıl bir tavır izleyecek? Bu çok önemli. Bana kalırsa e, Eiichiro da bize Kaido'yu çok sevdirdi. Gerçekten çok sevdirdi. Ben öyle düşünüyorum. Yani Kaido çok kötü bir karakter. Çok kötü bir karakter. Gerçekten çok kötü. Wano'ya yaptıkları çok büyük kötülük. Ama e, Kaido'nun karakteri, hareketleri, mertliği, dövüş şeyi, yani bizde şey imajı bırakmadı. Bu adam hilekar, şerefsiz birisi imajı bırakmadı. Ama Oden'e yaptıkları da ortada. Kaido muhtemelen yıllar evvel yaptığının diyetini ödeyecek ve Luffy'ye saldıran bu adamı indirecek. Luffy değil de. Bekleyecek ya da başka şeyler olacak. Birileri Luffy'yi korumaya gelecek. Savaş gidişatı değişecek vesaire. Ama Kaido burada e, daha önce yaşadığı şeyin diyetini bir şekilde ödeyecek diye düşünüyorum. Savaşı her zaman kazanan kazanmaz. Bazen kazananların da özür dilemesi gerekir. Bazen kazanırken kaybetmeyi göze alarak bazı şeyler yapmak gerekir. Bunları hesaba katmak gerekir. Hayat çok kısa ve e, bazı savaşları kaybetmesi daha güzel. Evet arkadaşlar, böyle felsefe yüklü bir spoiler videosu oldu. <laughs> Umarım keyif alırsınız. Keyif alırsanız like atmayı, yorumlarda belirtmeyi ee, ve kanalımı da beğenirseniz kanalıma takip atmayı, e, takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Her hafta elimden geldiğince salı günü ya da çarşamba günü ya da perşembe günü spoiler videosu atmaya çalışıyorum. Onları yorumlamaya çalışıyorum. Bunun dışında teori videoları da gelecek. Ee, bu videonun altına teorilerinizi yazın adlı bir kısa videom vardı. Onun altına gelen teorilerden başlamayı düşünüyorum. Bunlara ek olarak başka ne söylenebilir aklıma gelmeyen? Bildirimleri açmayı unutmayın diyebilirim yani. Ta- zaten hali hazırda takip eden takipçilerime de. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım e, güzel bölüm çıkar. Ha bu arada haftaya ara yok arkadaşlar. Bu güzel haber için sırf like atılır yani. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. One Piece'te kalın. Bay bay.